<laughs>
Şöyle.
Ama çok şekersin sen.
Şöyle. Şöyle.
Parka geldik. Burası biraz daha değişik bir park. Burası da Göktürk'te arkadaşlar. Farklı bir park. Biz sürekli bütün parkları böyle gezeceğiz İstanbul'un. Öyle bir bölüm de yapalım mı acaba? İstanbul'un parkları. Hadi gel bakalım. Kayamıyor ki ayakkabılarda. Kay bakalım hadi. Ha gayret. Ha, ittire kaktıra, ittire kaktıra. Gel bakalım.
Kamera.
Aşkım. Hadi bir daha. Bir daha yapalım mı?
Bir de.
Bir daha.
Bir de.
Bir daha.
Bir de.
Bir daha. Hadi çık bakayım.
Bir de. Baba, baba.
Vovo, vovo.
Baba. Baba. Baba.
Nerede vovo?
Baba.
Evet bak orada vovolar var. Yatıyorlar. Parkta da bir tek biz varız. Hadi şu tünelden geç bak, çok komik oluyor oradan geçerken sen.
Komik, komik.
Tünel.
Kine.
Tünel.
Mamun.
Tünelden çıkıp maymun, maymun vardı öbür tünelde.
Mamun.
Bunda ama maymun yok ama.
Mamun.
Bu tünel. Yeniköy'de vardı maymun. Burada yok.
Kine. Kine.
Şimdi çok komik bir şey yapıyorum.
Kimo.
Kim o yapacağız şimdi hadi. Gir tünele.
Kimo.
Tamam. Tünele gir.
Kimo.
Hadi gel.
Kimo.
Hadi gel.
Kimo.
<laughs> Gel bakalım.
Dede.
Gel bakalım. Ben gelirken böyle girip.
Kimo.
<laughs> Kim o? <laughs> Oradan vurunca kim o diyor.
Kimo.
Bak bakalım kimmiş Noa.
Kimi.
Kalk bak bakalım.
Bak.
Bak bakalım kimmiş?
Kimi.
Kimmiş? Ve başladığımız noktaya geri döndük. Ona bakıyorduk demin de. <laughs> Kim o?
Kimo. Kimo.
Benim.
Kimo.
Ben yaptım.
Kimo.
Ben çaldım. Kay kay. Hadi kay. Hadi, hadi kay. Buna da kaymak denirse artık. Ha gayret. Hı, hı, Allah. Hadi. Huy. Huda.
K.
Kay. <laughs> Hoca nereye?
Buda. Buda.
Yalnız oradan seni nasıl kaydıracağım bilmiyorum. Koşuşa bak, bayılıyorum bu koşmaya ya. <laughs> Ama sen ondan ayakta inmeye çalışıyorsun. Ben ondan korkuyorum kızım. O olmaz sana. No. Çıkmaya çalış istersen ayakta.
Na.
Ne?
Çıkmaya çalışacağım mı? Çık. Nasıl çıkacağım?
Kikan.
Ha?
Kikan. Kikan.
Ben mi çıkarayım? Nasıl çıkaracağım bilmiyorum ki.
Walk. Walk.
Walk, walk, yürü. Oradan nasıl yürürsün bilmiyorum.
No. Walk. Walk. Baka.
Hangisine gidelim? Buradan kay istersen yine.
Kay.
Dur hadi bana bir bay bay yap bari. Bu kadar yeter. Parktan bu kadar yeter. <laughs> Bay bay. <laughs>